Merhabalar herkese. Bugün yeni bir konuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugünkü konumuz aklınızdaki kişinin zihninizden geçen o platonik olabilir, ex partner olabilir, hali hazırda görüştüğünüz kişi olabilir. Bu kişi acaba sizde böyle neyi çekici buluyor olabilir, neyi seksi buluyor olabilir? Bunu incelemeye çalışacağız. Özellikle aslında buradaki temel kelimemiz seksi kelimesi olacaktır. Hani buna ve aklınızdaki kişiye e, ve aynı zamanda tabii ki kendinize e, odaklanmanız için şöyle iki tane objem var yine. Bu ilk destem için kendinizle bağdaştırabilirsiniz, karşınızdaki kişiyi düşünebilirsiniz. Ya da karşınızdaki kişi sizi düşündüğünde acaba hani hangi dis, e, şey objeyi, ne diyecektim acaba, ilginç bir kelime geldi gitti aklıma. <laughs> Acaba hangi objeyi seçerdi sizi düşündüğünde, mesela bunu mu seçerdi, bunu mu seçerdi, bunu düşünebilirsiniz. Bunlardan birine odaklanmanızı bekliyorum. Şöyle yakınlaştırayım. Bir diğeri de şu şekilde. Odaklandığınızı düşünerek şunu şöyle alayım. Bu desteden başlayacağım. Bakalım sizde seksi bulduğu şeyler neymiş? Evet, yeniden merhaba demek istiyorum ilk desteği seçen arkadaşlarım için. Şimdi öncelikle burada şöyle enerjiler alıyorum. Bu desteği seçen özellikle kadın arkadaşlarım böyle biraz daha akrep, yengeç, balık ya da koç, aslan, yay enerjisi taşıyor olabilirsiniz. Karşı tarafınızdaki kişi de, yani karşınızdaki erkek de biraz daha koç, aslan, yay ve kova, terazi, ikizler etkilerini taşıyor olabilir olarak görünüyor. Yine desteği dinleyen erkek arkadaşlarım kendi burçlarını kova, terazi, ikizler ya da koç, aslan, yay olarak kabul edebilirler ve karşınızdaki kişiyi de az önce saydığım kadın burçlarını da kabul edebilirsiniz. Şimdi e, biraz daha değerlendirmeleri geçmiş e, ve şimdiki enerjilere yönelik yapmaya çalışacağım. Öncesinde e, geçmiş hanenize bakıldığı zaman şimdi bir kısmınız bu kişiyle tesadüfi bir şekilde karşılaşmış olabilir. Hani birbirinizin hayatına böyle tamamen tesadüf eseri girmiş olabilirsiniz. Belki bir eğitim ortamı, belki bir iş ortamında girmiş olabilirsiniz. Belki sosyal medyadan hani ufak bir konuşma başlayıp sonra böyle ani gelişen bir görüşme ve bu görüşme sonrası sanki birbirinizin hayatına aniden dahil olma tarzı durumlar söz konusu olmuş olabilir gibi görünüyor. Ee, aslında karşınızdaki insan bir kere her şeyden önce sizin e, fiziksel açıdan e, yüksek bir e, görünüme, yüksek bir beğeniye sahip olduğunuzu düşünüyor. Yani şu şekilde, hani her şeyden önce zaten sizi gördüğünde fiziksel açıdan çok fazla beğenmiş olduğunu söyleyebilirim. Hani onu etkileyen, onu böyle gerçekten alevleyen, böyle ondaki isteği, arzuyu uyandıran bir yapınız var gibi görünüyor. Deste seçen kadın arkadaşlarım böyle tuttuğunu koparan, hırslı, hayatta belli başlı hedefleri, belli başlı vizyonları olan, kafası çalışan, gerçekten akıllı, zeki insanlar olabilirsiniz. Hani size baktığı zaman sadece fiziksel bir görüntü görmüyor. Aynı zamanda çok güçlü bir kadın görüyor. Hani e, o istediği, işte kafasına koyduğunu yapar. E, cesurdur, böyle adım atmaktan çekinmez. Bazen ilk adımı o atar diyor. Yine desteği seçen arkadaşlarım için zaten böyle bir, hani bir kısmınız için bu, bu tarz bir senaryo da e, mümkün. Biraz daha geçmiş hanelerde karşı tarafa ilk adım atan siz olmuş olabilirsiniz. İlk mesajı atan siz olmuş olabilirsiniz.
Böyle askıda kalan bir iletişim olduysa bu iletişimi canlandıran, başlatan taraf siz olmuş olabilirsiniz. Özellikle sanki böyle bir belirsizlik dönemi varmış. Ee, sanki böyle bir şeyler başlamış sonra aniden bir sonlanma durumu söz konusu olmuş olabilir. Hani bu süreçte karşı taraf bir noktada size nasıl adım atacağını bilmiyorken, böyle bir şeyler havada kalmışken adım atan taraf siz olmuş olabilirsiniz. Bu durumu da gerçekten çok çekici, çok seksi bulduğunu söyleyebilirim. Sizin böyle hani sözlerinizi esirgememeniz, iletişim dilinizin çok kuvvetli olması, kendinizi güzel ifade ediyor olmanız karşı tarafa çok seksi görünüyor. E, açık olmanız, böyle hani ne istiyorsanız böyle patır patır söylüyor olabilirsiniz. Bu anlamda karşı tarafın yine bunu e, çok çekici bulduğunu söyleyebilirim. Hani size duyduğu özellikle geçmiş hanesinde yoğun bir hayranlık söz konusuymuş ama bir o kadar da hani yaklaşmaya çekinmek tarzı durumlar da söz konusu. Çünkü hani o kadar iyi görünüyorsunuz ki daha önce karşısına çıkmamış tarzdan bir kadın olabilirsiniz. Hani sizin gibi biriyle nasıl mücadele edeceğini çok fazla kestirememiş olabilir. Hani e, sadece güzellik mevzusu olsa hani şey diyebilir belki, hani bir sürü güzel kadın var ama hani arka planda gelen karakteristik özellikleriniz, güçlü duruşunuz, kimseye işte bağımlı olmamanız, bağımsız halleriniz, işte ben kendime güveniyorum, işte hani gerisi teferruattır <laughs> şeklindeki e, tavırlarınız karşı tarafa gerçekten çok hani şey gelmiş. Bir noktada e, beğenmesiyle birlikte hani korkutucu gelen yanları da olmuş açıkçası. Çünkü hani kendisinden daha güçlü gördüğü bir noktada var gibi gözüküyor. Genel anlamda belirsizliklerden hoşlanmadığınızı ve adım atmaktan çekinmeyen bir yapınız oldu. Hani gereken adımı ben atarım, duygularım varsa bunu gösteririm, işte e, tutkularım varsa bunu gösteririm, işte bir takım düşüncelerim varsa, harekete dök- dökmek istediğim eylemler varsa bunu açıkça gösteririm tarzı tavırlarınız karşı tarafı çok çekici, e, çok seksi gelmiş açıkçası. Hani e, bu tarz, dediğim gibi bu tarz bir kadın ya da bu tarz bir erkekle daha önce ta- işte tanışmamış, karşılaşmamış olabilir. Böyle hem yeni e, bir enerji karşı tarafa böyle bir aksiyon katmış, böyle bir enerji katmış gibi görünüyor. Hem de böyle bir yoğun bir çekim de hissetmiş yani bu durumda. Ee, bunun dışında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Özellikle böyle bir yakınlaşmak, bir cinsellik noktasında hani muhabbet geçmiş olabilir. Belki bu tarz bir şeyler yaşanmış olabilir bazılarınız için. Eğer sadece bir muhabbet geçtiyse bu konularda da açık olduğunuzu düşünüyor açıkçası. Hani e, kendisini olduğu gibi ortaya koyabiliyor. Hani e, bir takım çekinceleri varsa ya da ne bileyim bu konuda işte deneyimleri ya da deneyimsizlikleriyle ilgili benimle rahatça konuşabiliyor tarzı durumlar yine karşı tarafa çekici gelmiş açıkçası. Bunun dışında eğer yakınlaşma oldu diyorsanız da bu yakınlaşmalar esnasında da cesur tavırlarda bulunmuş olabilirsiniz. Özellikle kendinizi net bir şekilde sergilemek, vücudunuzdan utanmamak, bir noktada belki deneyimli olmayı da hissettirmek tarzı enerjileri karşı tarafa geçirmiş olabilirsiniz. Bu anlamda da aslında bu durumu çok çek, çok seksi bulduğunu söyleyebilirim. Hep çekici diyesim geliyor ama hemen hemen aynı kavramlar olduğu için burada kafanız karışmasın. Fiziksel açıdan özellikle şu tarz durumlar söz konusu olabilir. Hani geçmiş hanenizde bir kısmınız için böyle bir Uzun bir gövde söz konusu olabilir. Bunu çok beğendiğini söyleyebilirim. Yine uzun bacaklar, uzun olmasa dahi bacaklar şey olabilir böyle. Hani gerçekten görüntüsü güzel bacaklarınız olabilir, pürüzsüz olabilir. İşte e, atıyorum ince seviyorsa ince olabilir, kalın seviyorsa kalın olabilir. Ama hani bir bacak detayı, bir uzun bir gövde detayı ve yine bir göğüslerden e, hoşlanma, burayı çekici bulma, seksi bulma durumu söz konusu. Bir de burada şöyle bir şey sezdim. Ee, geçmiş dönemde saç renginiz biraz farklı olabilir. Bu dönemde yine farklı olabilir. Ben kişinin her ikisini de çok seksi bulduğunu <laughs> söyleyebilirim açıkçası. Çok da fark etmemiş. Hani geçmiş dönemde olan saçı da çok beğeniyormuş. Hani o dönemde de bunu buna karşı bir çekimi varmış. Şu anda değişen koşullar varsa bunu da beğendiğini söyleyebilirim. Burada bir küçük detay daha vermek istiyorum. Aranızda dediğim gibi yakınlaşması olan arkadaşlarım varsa, içinizden bazı kadın arkadaşlarım bu konuda da ilk adımı atmış olabilirler. Hani e, o kişiye karşı bir istek duyduğunuz ya da bu tarz bir şey yaşamak istediğinizi açık bir şekilde ortaya koymuş olabilirsiniz. Bu durumda yine karşı tarafı çok fazla heyecanlandırmış gibi görünüyor. Şu anda biraz daha güncel durumlara bakıldığında yine bu anlatımı iki gruba ayırarak, hani özellikle cinsellik noktasında iki gruba ayırarak söylemeye çalışacağım ama diğer konuları biraz daha ortak alabilirsiniz. Dediğim gibi duygularınızı açık bir şekilde ortaya koyuyor olabilirsiniz. Hani e, ben duygularımı söylemem tarzı bir egonuz olmayabilir. Bu konudan yine hoşlandığını, açık olmanızdan çok fazla e, hoşlandığını söyleyebilirim. Burada şöyle bir durum söz konusu. Eğer bir yakınlaşmanız olduysa bu yakınlaşma esnasında çok fazla e, karşı taraf haz almış olabilir gibi görünüyor. Hani e, burada özellikle bir beyaz ten, e, siyah saç detayımız var. Saçlarınız kıvırcık ya da dalgalı olabilir. Bunu yine çok seksi bulduğunu söyleyebilirim. E, bir yakınlaşma esnasında e, özellikle bir göğüs ve dudak e, bölgeleriniz karşı tarafın çok hoşuna gittiğini, çok seksi bulduğunu ve e, yakınlaşma esnasında yine e, ne denir ona? Aldığınız haz karşı tarafı çok fazla kendisini iyi hissettirmiş gibi görünüyor açıkçası. Hani e, haz vermek kadar aldığınız hazın da hani e, kişi kaynaklı böyle bir şey hissediyorum tarzı bir şey hissettirdiğiniz için hani kendisini böyle daha bir erkek hissetmek, daha bir kadın hissetmek tarzı durumlara geçmiş olabilir. Bu durumda çok seksi bulduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında içinizde bazılarınız e, henüz yakınlaşma gerçekleşmediği için e, şu hani bu tarz bir konu geçmiş olabilir ya da hani e, çok yüzeysel bir şekilde karşılıklı olarak bu tarz bir konuyu gündeminize almış olabilirsiniz. Hani karşı tarafta aslında uyandırdığınız merak, hani bir şeyler yaşadı mı yoksa yaşamadı mı? Hani bu konularda deneyimi var mı yok mu noktası yine karşı tarafı heyecanlandıran seksi bulduğu noktalar şeklinde görünüyor. İçinizde bazı arkadaşlarımız deneyimsiz olabilir, biraz utangaç olabilirsiniz. Yine bu durumu çok fazla seksi bulduğunu söyleyebilirim. Ee, özellikle hani daha önce bir deneyimim olmadı ama ben bu kişiyle biraz yakınlaştım diyen arkadaşlarım için de hani sanki bir ilişki yok da böyle ufak tefek şeyler olmuş olabilir gibi görünüyor. Hani bu tarz durum yaşayan arkadaşlarım için de şunu söyleyebilirim. Hani e, orada biraz böyle çekingen davranmanız, biraz utanmanız, böyle biraz kendinizi sakınmanız karşı tarafın yine hoşuna gitmiş olabilir gibi görünüyor. Ama burada ben şöyle bir enerji alıyorum. Hani e, Bazı arkadaşlarım özellikle e, biraz şey davranıyor olabilirsiniz karşı tarafa. Hani önceden çok nettiniz ya. Şu anda sanki o netliğinizi böyle bir tık e, stratejik durumlara dönüştürmüş olabilirsiniz. Karşı tarafa her yaşadığınızı, her düşündüğünüzü net bir şekilde aktarmıyor olabilirsiniz. Ve karşı tarafın zihninde soru işaretleri oluşuyor olabilir. Bu oluşan soru işaretleri de hani size daha fazla merak duymasına, daha fazla ilgi duymasına, daha fazla heyecan duymasına sebep oluyor gibi görünüyor. Bir kısmınız için aslında karşı tarafa verdiğiniz sadakat. Burada aslında çok e, zıt enerjiler çalışıyor. Hem bir sadakatsizlik hem de bir sadakat enerjisi e, güncel hale de gelmiş. Hani e, bir noktada şöyle düşünüyor olabilir. Hani karşı taraf bana böyle bir yanar döner davranıyor ama hani sanki e, deneyimliymiş gibi davranıyor. Ne bileyim, işte bu yakınlaşmalar konusunda belki tecrübe sahibiymiş gibi davranıyor ama hani arka planda ben onun aslında ciddiyet insanı olduğunu, biraz daha işte sevgililik, ciddi ilişki ya da e, evlilik insanı olduğunu biliyorum. Biraz daha aile yapısını, kültür yapısını biliyorum, tanıyorum. Bu anlamda aslında bana bu güveni veriyor. Hani sadakatli olabilecek güveni veriyor. Ama böyle sanki e, cinsellik noktasında biraz kafa karıştırmaya çalışıyor gibi. Hani biraz böyle davranıyor olabilirsiniz. Normalde yapmayacağınız şeyleri yapıyormuş gibi ya da yaparmış gibi aktarıyor olabilirsiniz ve bu konu karşı tarafı hem böyle biraz eğlendiriyor hem de biraz e, hoşuna gidiyor gibi gözüküyor. Hani bir noktada şey gibi düşünüyor. E, aslında öyle herkes de olacak tarzdan bir insan değil ama e, hani bu tarz istekleri, arzuları da var yani. Hani arka planda aslında istekli, arzulu olmanız ama bir noktada hani bu konular, konulara çekimsel yaklaşmanız da yine bazı arkadaşlarım için geçerli olacaktır bu. Karşı tarafın hoşuna gidiyor diyebilirim. Bunun dışında çok gözü kara insanlar olabilirsiniz açıkçası. Bu ne demek denildiği zaman hani karşı tarafa karşı böyle gardınızı almaktan çekinmeyen, savaşmaktan çekinmeyen, sözünü esirgemeyen insanlar olabilirsiniz. Sen güçlüysen ben de güçlüyüm, sen böyle yaparsan ben de böyle yaparım tarzı enerjiler yansıtan arkadaşlarım olabilir. Bu, bu da yine karşı tarafın aslında bir noktada hoşuna giden, e, seksi bulduğu özellikler arasında gibi görünüyor. Çünkü hani karşısında çok da şey bir insan görmek istemiyor. Böyle pısırık, e, bir şeyleri rahatça ifade edemeyen, kendisini ortaya koyamayan bir insan görmek istemiyor gibi gözüküyor. Hani bu durum e, karşı tarafın hoşuna gidiyor diyebilirim bu anlamda. Öte yandan neler var denildiği zaman bir kere sizin e, içten içe dediğim gibi böyle bir arzularınız, tutkularınız yüksek olabilir. Böyle bir libido yüksekliği söz konusu olabilir. Karşı tarafın bunu böyle bir sezme durumu söz konusu. Hani e, özellikle aranızda bir şey yakın olmadıysa e, böyle bir durumu sezerek bundan etkilenme, bunu seksi bulma durumu söz konusu olabilir. Hani e, böyle bazı şeyleri çok açık değilmiş gibi görünüyor ama alttan alta aslında hani istekleri, arzuları yüksek bir insan, ben bunu çok seksi buluyorum şeklinde bir e, algısı var gibi gözüküyor. Biraz daha e, yakınlaşma durumları söz konusu olmuşsa, dediğim gibi ben burada daha ziyade sanki E, kendinizi iyi sergileyebiliyor olmak, e, aldığınız hazzı karşı tarafa hissettirebiliyor olmak şeklinde enerjilerinizin karşı tarafın e, çok ilgisini çektiğini, çok beğendiğini söyleyebilirim. Daha önce yakınlaşma oldu diyen arkadaşlarım için böyle bir e, ince bel detayı, işte orta ya da bir tık daha büyük göğüs detayı veriyor. E, bunun dışında böyle boynunuz e, şey olabilir, ince uzun olabilir. Bu durum yine çok hoşuna gidiyor gibi görünüyor. Böyle açık ten renkleri, böyle biraz daha koyu saçlar şeklinde durumlar söz konusu olabilir. Bu durumlardan hoşlandığını, bu durumları hani bu e, özelliklerinizi seksi bulduğunu söyleyebilirim. Tensellik bu destede aslında yoğun bir şekilde var yani hani bu e, seksi başlığı altında tabii ki bunların gelmesi normal ama hani bir tık daha karşı tarafın e, hani bir şeyler yaşanmasa dahi bunları biraz daha kurguladığını e, hayal ettiğini de söyleyebilirim. Hani bu kişi beni görmedi, biz böyle bir şey yaşamadık diyorsanız da e, hani böyle fotoğraflarınıza bakmak tarzı bir durum söz konusu olabilir açıkçası. Öyle bir görüntü aldım. Sanki fotoğraflarınıza bakıp böyle önce bir hani e, nerenizin nasıl göründüğünü dair, dair hayal etmek, bunu kurgulamak, sonrasında ise sanki bir aranızda yakınlaşma oluyormuş gibi kurgular yapmak, bunları hayal etmek tarzı durumları da söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Ee, bu kişinin özellikle dediğim gibi içgüdüsel anlamda da hani size dair hissettiği şeyler var. Yani hani sanki bir yakınlaşma olursa çok yüksek bir haz alacakmış gibi bir algısı var. Bu anlamda bu durumu çok seksi ve heyecan verici buluyor. Ee, bunun dışında bu son söyleyeceğim şey biraz daha dediğim gibi yakınlaşma olan arkadaşlarım için geçerli. Ee, bunu nasıl açıklayayım? Aranızda bir şeyler yaşanmışsa bu yaşan, yaşanılan şeyler esnasında karşı tarafa çok yoğun bir haz vermiş olabilirsiniz. Hani e, yaşadığı şey e, normalin bir tık üstü olabilir. Hani çok daha iyi şeyler hissetmek, çok daha yoğun duygular hissetmek tarzı durumlar söz konusu olabilir. Bunu kolay kolay aklından atamadığını, hani bundan çok yoğun bir keyif aldığını ve hani daha önce deneyimlediği şeylerden farklı olduğunu ve en üst seviyede olduğunu söyleyebilirim. Bundan yine çok fazla haz alma, bunu seksi bulma durumunda söz konusu. Bunun için de özellikle şey diyebilirim. Birleşme esnasını aklından çıkaramama, birleşme esnasında çok yoğun keyif alma tarzı durumlar söz konusu olmuş olabilir. İlk deste için söyleyeceklerim bu şekilde. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, size de merhabalar demek istiyorum. İkinci desteği seçen arkadaşlarım. Öncelikle şimdi bir burç bilgisinden bahsetmek gerekirse aslında hemen hepsi var. Hemen hepsi değil, hatta direkt hepsi çıkmış ama özellikle baskın olanlar biraz daha kova, terazi, ikizler etkisi yoğun görünüyor. Hem sizde hem karşı tarafın haritasında. Bunun dışında koç, aslan, yay etkisi çok yüksek görünüyor. Ee, ve de söyledim mi az önce, şu an bir kopukluk yaşadım arkadaşlar. Ee, bir de boğa, başak, oğlak etkilerimiz yine etkin görünüyor. Burayı tekrar edeyim istiyorsanız. Ee, Kova, terazi, ikizler, koç, aslan, yay ve boğa, başak, oğlak etkilerimiz karşılıklı olarak yüksek görünüyor. Çok küçük bir kısmınız için belki biraz daha akrep, yengeç, balık diyebilirim ama biraz daha ilk saydıklarım daha baskın görünüyorlar.
Şimdi bu kişinin e, geçmişten bugüne doğru yorumlamaya çalışan, bu kişinin size seksi bulduğu durumlar nelerdir diye bakıldığı zaman bir kere son derece hakkaniyetli, adaletli, e, hakkını savunan bir insan olabilirsiniz. Özellikle size yapılan bir yanlış, bir haksızlık, bir adaletsizlik sonrası e, keskin çizgilerinizin olduğunu, bir şekilde e, net tavırlar içerisinde olduğunuzu, hani karşı tarafın sizin haklarınıza müdahale etmemesi gerektiğine dair bir izlenim oluşturduğunu söyleyebilirim. Hani bir noktada karşı tarafın size yapmış olduğu bir takım yanlışlar var gibi görünüyor açıkçası desteğin genelinde. Ama hani onun size bakışı, hani ben ne kadar yanlış yaparsam yapayım, hani e, o yanlış yapacak tarzdan bir insan değil ve kendisine yanlış yapıldığı takdirde de hani bunun gerçekten e, hakkını doğru şekilde almaya çalışan, e, kendini çok iyi bir şekilde savunan, e, hiçbir şekilde kendini savunmak için başkasını kötü duruma düşürmeyen bir insan şeklinde görüyor. Hani böyle kendinizi savunmak, kendinizi haklı çıkarmak adına e, karşı tarafa yanlış hareketlerde bulunmak, e, karşı tarafı zan altında bırakmak tarzı durumlarınız olmayabilir. Bu durumu gerçekten çok etkileyici bulduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu kişiyle böyle aranızda bir ihanet, aldatmaca tarzı durumlar söz konusu olmuşsa, e, sanki bu durumdan güçlü çıkmak, e, dengeli hareket etmek, böyle bağırıp çağırıp kırıp vurmak e, yerine biraz daha hani ben söyleyeceğimi söyledim ve arkama döndüm gidiyorum. Bundan sonrası seni ilgilendirir. Bundan sonra senin hayatın, bundan sonrası senin karman şeklinde bir enerji yansıtmış olabilirsiniz. Hani bu duruşunuzdan gerçekten çok etkilendirir, bunu çok etkileyici bulduğunu söylemek istiyorum. Burada şöyle bir senaryo görüyorum. Geçmişte bu kişi bir noktada sizi elde ettiğini hissetmiş olabilir gibi gözüküyor. Bu bir ilişki başlatmak olabilir. Hani sizle normalde konuşamayacağını düşünüyordur ama konuşmayı başlatmak şeklinde olabilir. Bir kısmınız için ise biraz daha cinsellik noktasında görünüyor. Hani ben onunla birlikte oldum, onu elde ettim tarzı bir algısı söz konusu olmuş olabilir gibi görünüyor. Burada özellikle geçmiş hanesinde karşı taraf böyle biraz daha e, sizin etkileyici, sizin seksi olmanızdan ziyade sanki şeye e, daha çok e, konuşamadım. <laughs> Şu durumu düşünmüş gibi açıkçası. Hani elde etmiş olmanın verdiği tatmin, elde etmiş olmanın verdiği heyecan bir noktada karşı tarafa daha fazla bir haz vermiş olabilir gibi görünüyor. Fiziksellik noktasına geçmişte özellikle çekici bulduğu noktalar. Ben burada şey görüyorum. Yani geçmişte bu kişiyle büyük bir kısmınızın bir yakınlaşma durumu söz konusu olmuş olabilir açıkçası. Çünkü böyle enerjiler var gibi görünüyor. Hepiniz için değil tabii ki ama bir kısmınız için bu tarz bir yakınlaşma olduysa özellikle fiziğinizi çok ölçülü bulmuş olabilir. Hani işte atıyorum göğüs oranı, bel oranı, kalça oranı, bacaklar, işte omuzlar hepsi böyle bir bütün içinde sanki böyle bir uyum içindeymiş gibi. Hani bir harmoni var. İşte bir taraf çok büyük, bir taraf çok küçük tarzı bir durum söz konusu olmamış olabilir. Hani hepsi aynı e, görüntüde sanki işte e, minyon bir tipseniz biraz daha o anlamda bir ölçü olabilir. İşte uzun bir kadınsanız, uzun bir erkekseniz o anlamda bir ölçü söz konusu olabilir. Hani bunu gerçekten çok seksi bulduğunu söyleyebilirim. Fiziksellik açısından yine böyle bir e, siyah saç, beyaz ten durumu varsa bunu çok seksi bulduğunu söyleyebilirim. Böyle pürüzsüz e, bir ten görüyorum açıkçası. Bir kısmınız özellikle hani e, Atıyorum işte bir göğüs ölçüsü acaba hani kendinizde böyle bir beğenmediğiniz bir noktaysa, hani biraz küçük ya da ne bileyim istediğim şekilde değil tarzı durumlarınız söz konusuysa karşı tarafın tam tersi bu e, görüntüyü çok hoş bulduğunu, çok seksi bulduğunu söylemek istiyorum. Ee, bunun dışında bir kısmınız için uzun, dalgalı ya da kıvırcık saçlar karşı tarafın yine hoşuna gidiyor olabilir. Bir kısmınız için biraz daha küt saçlar görüyorum burada. Bu durum hoşuna gidiyor gibi böyle bir sırt bölgesi. Böyle, e, sırtınız ya da omuzlarınız çok dikkat çekici ve güzel olabilir. Bunu beğendiğini söyleyebilirim. Bunu seksi bulduğunu söyleyebilirim. E, aralarında yakınlaşma geçmiş arkadaşlarım için özellikle böyle bir e, ne, ne söyleyebilirim burada? Böyle biraz e, şey olabilir. E, renk katmak adına farklı şeyler denemiş olabilirsiniz. Böyle biraz oyunlaştırmış olabilirsiniz. Bir takım rollerle bu durumu gerçekleştirmiş olabilirsiniz. Hani bu tarz bir yakınlaşma ve bu tarz bir durum gerçekleştiyse yine bu durumdan da çok haz aldığını, bu durumu çok seksi bulduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında neler var diye bakıyorum. Güncel enerjilerinizde ben bu kişide böyle biraz büyük bir kısmınızın kopukluk yaşadığını görüyorum. Hani arada bir iletişim sorunu, sorunu olabilir. Birbirinize karşı öfkeli olabilirsiniz. Bir şekilde bir ayrılık, bir konuşmama durumu söz konusu olabilir gibi görünüyor. Bu noktada sizin sergilemiş olduğunuz, şimdi önceden bu desteği seçen arkadaşlarım biraz e, sanki karşı tarafın üstüne düşüyor olabilirsiniz. Hani bir noktada kendinizden ziyade onun istediklerini yapmış olabilirsiniz, bir dönem için söylüyorum. Ama şu anda sanki biraz daha gardınızı almak, biraz daha öfkeli ya da agresif durumlara bürünmek tarzı enerjilere geçmiş olabilirsiniz. Hani ben bir şey yapmıyorum diyen arkadaşlarım ise şöyle, ben şu tarz bir enerji alıyorum açıkçası. Hani karşı tarafa net bir şey söylemiyorsunuz, net bir açık, hani e, bir hakarettir, hakaret zaten etmiyorsunuzdur da e, ne bileyim böyle öfkenizi gösterecek bir hareket yapmaktan ziyade ona karşı duruşunuz böyle sert, sivri olmuş olabilir. Yanınıza yaklaşmak noktasında çekinceleri olabilir. Hani kendinizi savunmanız noktasında çok yüksek bir beğeni geliştiriyor şu anda. Hani öncesinde üstüme çok düşünüyordu, düşüyordu işte ben şiştim, şiştim, şiştim. Şimdi kendisini geri çekti, kendisini korumaya aldı, kendisini savunmaya aldı. Hani e, beni yanına yaklaştırmıyor bir şekilde, hani kendi değerinin farkına vardı, vardı dediği bir nokta var. Ve bu durumu gerçekten çok çekici bulduğunu söyleyebilirim. Bu kişinin size dair bir takım merakları söz konusu gibi görünüyor. Hani önceden sanki o sizi askıda bırakırken şimdi siz onu askıda bırakmış olabilirsiniz. Ee, sanki sizle böyle yeni şeyler deneyimlemek, e, böyle bir, biraz sizi keşfe çıkmak gibi bir isteğinin, arzusunun olduğunu söyleyebilirim. Hani size baktığı zaman seksi bulduğu şey böyle henüz denememiş olduğu, henüz devam etmemiş olduğu durumlar söz konusu olabilir. Hani biz bir flörtteydik, yarıda kaldı ya da işte sevgiliydik, ayrılık noktası varsa ya da sadece bir iletişim vardı ama devamı gelmedi noktası varsa karşı tarafı size dair duyduğu merak E, bu kişiye aslında sizi gözünde seksi bulmasına sebep oluyor gibi görünüyor. Öte yandan aslında bir noktada e, siz sınır çekerken ya da arkanızı dönerken bir noktada şey yapmış olabilirsiniz. E, karşı tarafın zihninde bir soru işareti oluşmuş. Sanki hani gidiyormuş gibi davranıp aslında hala da e, o kişinin etrafında e, bir şekilde var olmak ya da ne bileyim aynı ortama girmek zorunda kalıyor olabilirsiniz. Aynı iş ortamı, aynı eğitim ortamı olabilir. Ee, hani buralarda bulunmak zorunda kalmak tam anlamıyla bağlantıyı koparmadığı için karşı taraf bir noktada şey düşünüyor olabilir. Hani aslında gitmedi benden ama biraz oyun çeviriyor sanki. Hani benim ona adım atmamı bekliyor tarzı bir durumlar söz konusu olabilir gibi görünüyor. Ve bu durumdan da gerçekten etkilendiğini söyleyebilirim. Ee, bir kısmınız için arkadaş, bir kısım arkadaşlarım için söyleyebileceğim şeyler neler? Ya burada bir şeyin noktası da var. İlk destede de buna benzer bir şey çıkmıştı. Böyle bir tık e, utangaç olmak, bir tık kendisini geri çekmek tarzı durumlarınız olabilir. Bu özellikle bir yakınlaşma konusunda bir utangaçlık geliştirme olabilir. E, ilişkiye başlamak noktasında ya da hani bir ilişki, ciddi bir ilişki yürütmek noktasında aslında istekli e, görünüyor olmanıza rağmen arka planda bir takım korkularınız, bir takım endişeleriniz olabilir. Hani güven problemleri söz konusu olabilir. E, bu aslında karşı tarafın yani bir noktada size daha fazla çekinmesine sebep oluyor olabilir gibi görünüyor. Hani e, atıyorum şey diye düşünüyor olabilir. Bazı konularda ben ondan daha deneyimliyim. O biraz daha ürkek, biraz daha çekingen yaklaşıyor. Ama hani e, bir şekilde ben bir takım oyunlar yaparım, onu hani istediğim noktaya getiririm tarzı e, kendi adına aslında e, sizde yine beğendiği noktalar söz konusu olabilir gibi görünüyor. Bunun dışında fiziki açıdan yine bakılmaya devam edildiğinde şöyle bir durum var. Ee, bir bacak açıkçası bir bacak boyu söz konusu olabilir. Bacaklarla alakalı bir şey var, bir görüntü var. Yine bir kalça noktası karşı tarafa seksi görünüyor olabilir. Özellikle böyle ince bel, biraz daha geniş kalçalara sahip olabilirsiniz. Uzun ince bacaklarınız olabilir, bunu beğeniyor olabilir. Ee, çok uzun olmasa dahi bacaklarınızın görüntüsü böyle muntazam, düzgün görünüyor olabilir. Bunu beğeniyor olabilir gibi gözüküyor. Ee, bunun dışında yani sizin bazı noktalarda karşı tarafı geliştirdiğiniz öfke ya da bazı noktalarda hani yaşadığınız zor durumlardan sonra hani kolay toparlanabilen bir insan olabilirsiniz. Hani tabii ki toparlanmak bir süreçtir ama hani o süreçten gerçekten alnınızın akıyla çıkıyor olabilirsiniz. Çünkü dengeleri kolayca kurabilen, yeniden hayatına dönebilen, hayatına döndükten sonra o hayatı daha bolluk bereket içerisinde devam ettirebilen, dileklerini, isteklerini, arzularını gerçekleştirebilen bir insan olabilirsiniz. Bu anlamda ciddi bir hayranlık, ciddi bir beğeni, hani bu durumu gerçekten çekici bulma durumu söz konusu. Çünkü hani bir bakıyor bir anda şeysiniz, yani böyle tuttuğunuzu koparıyorsunuz, böyle hırçınsınız, böyle sanki etrafa her an saldıracak, böyle herkesi eleyecek gibisiniz. Yani yaptığınız her neyse, bu bir eğitim ya da bir iş hayatı olabilir, belki bir ilişki noktası olabilir. Hani normalde herkesi alt edebilecek noktadasınız orada ama sonrasında bir bakıyor son derece sakinsiniz, son derece naifsiniz. Böyle hani şey de var burada, özellikle bir Bu desteği seçen arkadaşlarım içerisinde böyle yüzünüz çok şey olabilir. Yaşınız kaç olursa olsun böyle bebeksi, <laughs> hani böyle masum, gerçekten çocuksu bir ifade olabilir. Hani e, sanki doğal, hani hiç dokunulmamış e, estetik, fazla makyaj ya da ne bileyim fazla oynanmamış olabilir. Doğal kalmış olabilirsiniz ve bu doğallık aslında karşı tarafa e, çok seksi, çok güzel görünüyor diyebilirim. Doğru kelime şu, duru güzellik. <laughs> Bir an hatırlayamadım. Duru bir güzelliğiniz olabilir yani. Özellikle bir bakışlarınız, böyle bir tebessümünüz çok hoş olabilir. Karşı tarafın çok beğendiği durumlar olabilir gibi görünüyor. Aralarında yakınlaşma gerçekleşen arkadaşlarım için dediğim gibi bir takım hani oyunlardan hoşlanıyor olabilirsiniz. E, vücudunuzu e, sevdiğiniz belli oluyor olabilir. Hani kendinizi net bir şekilde ortaya koyuyor olabilirsiniz. Yine bir e, bacak detayı görüyorum. Bacak boyunuz özellikle neresi? Üst kısım mı alt kısım mı? Aslında farklı çıkmış ya. Kiminiz için üst kısmı uzun olabilir. Kiminiz, kiminiz için biraz daha alt kısmı uzun olabilir ama hani güzel bir görüntüye sahip olduğunu söyleyebilirim karşı taraftan bakıldığında. Ee, daha önce yakınlaşma olduysa dediğim gibi bir şey olabilir. Hani sizi çıplak görmekten, sizi seyretmekten hoşlanıyor olabilir. Hani bu sizin atıyorum böyle bir yere uzanıp e, bir şekilde karşı tarafa kendinizi izlettirme noktanız belki karşı tarafa çok seksi görünüyor olabilir. Hani böyle bir an geçtiyse özellikle bundan çok hoşlanmış olabilir gibi görünüyor. Öte yandan bazılarınız için karşı tarafa çektiğiniz setler, böyle kolay kolay yanınıza yaklaştırmıyor oluşunuz bir noktadan sonra tabii ki bu hani öncesinde tam anlamıyla böyle olmayabilir. Ama yine de böyle bir set çekme, böyle biraz daha gardını alma tarzı durumlarınız olabilir gibi görünüyor. Yine bu durumdan da etkilendiğini görüyorum. Çünkü bu durumdan etkilenme biraz daha şey gibi geliyor. Sanki karşı taraf kolay oldukça değil de birileri zor oldukça hani o kişilerden keyif alan, o kişilere çekilen biri olabilir. Özellikle karşıdaki kadın ya da karşıdaki erkek kendisine set çektiğinde işte hayır ben seninle birlikte olmak istemiyorum ya da hayır aramızda bir cinsellik yaşanamaz denildiği noktada karşı tarafın bu duyguları çok seksi bulduğunu, çok daha e, mücadele isteğinin arttığını, elde etme isteğinin arttığını görüyorum. Hani sanki siz istemeyeceksiniz de o sizi bir şekilde ikna edecek. Hani böyle bir içgüdüsü olabilir ve bundan haz alıyor olabilir gibi görünüyor. Son olarak burada şöyle bir şey var. Çok ilginç bir senaryo gerçekten. Ben burada büyük oranda açıkçası aralarında daha önce bir bağlantı olmuş. Bu bağlantıya sanki başkaları, başka enerjiler girmiş. Karşı taraf böyle biraz laçka davranmış gibi görünüyor. Hani e, yalanlar söylenmiş olabilir. İşte bir takım e, aldatmacalar olmuş olabilir. Karşı tarafın karakteri biraz bozuk olabilir ve hani bunları yapmasa dahi size kendinizi kötü hissettirmiş olabilir. Kötü şeyler söylemiş, kötü hareketlerde bulunmuş olabilir gibi görünüyor. Ama gelinen noktada siz sanki bu kişiye böyle bir sırtınızı dönmüşsünüz. E, siz kendiniz, e, onu kendi yanınıza yaklaştırmıyor olabilirsiniz. Bunları yaparken aynı zamanda hayatınıza güzel bir şekilde devam ediyor olabilirsiniz, mutlu olabilirsiniz, bir şekilde hayatınızdan keyif alabiliyor olabilirsiniz. Hani e, Burada yine son olarak söyleyeceğim şey şu. Bazılarınız için ise karşı taraf sizin hayatınızda biri olduğunu düşünüyor olabilir gibi görünüyor. Son zamanlarda destelerde özellikle bir hani destelerin birinde mutlaka çıkıyor bu. Hani karşı tarafın sizin hayatınızda birinin olduğundan şüphelenmesi ya da bunu net bir şekilde görmesi tarzı durumlar söz konusu olabilir. Ama ben burada şöyle bir senaryo görüyorum. Şimdi kartı gösteremeyeceğim, biraz açık bir kart ama hani şu, şu tarz bir senaryo görüyorum. Sanki siz başka biriyle, başka birinin atını atlamışsınız da arkanıza gülerek <laughs> bakarak gidiyor gibisiniz. Sanki hah gördün mü bak ben de birini buldum, nasıl da keyifliyim, nasıl da onunla neler yaşıyorum şeklinde bir enerji yansıtıyor olabilirsiniz gibi görünüyor. Bir noktada bu duruma çok fazla öfkeleniyor. Bu durumdan çok rahatsız gibi görünüyor. Yeni başlangıç yapmış olmanızdan, mutlu olmanızdan, karşı tarafın size haz veriyor olmasından, hani cidden biriyle birlikteyseniz ve yanınızdaki erkek yakışıklıysa ya da atıyorum yanınızdaki kadın güzelse bu durumdan da rahatsız olduğunu söyleyebilirim ama sizin yüzünüzde sanki böyle e, muzip bir gülüş var gibi. Hani gördün mü seni nasıl arkada bıraktım da birini buldum. Sen yalnızsın, ben hayatıma güle eğlene devam ediyorum tarzı enerjiler olabilir gibi görünüyor. Bu durum evet karşı tarafı öfkelendiriyor ama bir yandan da hani sizin onu arkada bırakabiliyor olmanız, sizin güçlü olmanız, bir şekilde e, yeni bir ilişkiye başlayıp bu ilişkide mutlu olabiliyor olmanız yine seksi görünüyor açıkçası. E, fiziksel açıdan bu hani az önce bir arka ödeme durumundan bahsetmiştim ya. Özellikle e, dediğim gibi bir kalça durumu, belki bir sırt durumu, bir omuz durumu, yine bir bacak boyu detayı bu deste için geçerli diyebilirim. Hani böyle arkadan bakıldığı zaman yani ve şurası güzel denilecek bir noktanız olabilir özellikle. Bu durumdan da yine haz aldığını, bu durumu seksi bulduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlarım, ikinci deste için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.